Sizi biriyle tanıştıracağım. O size kendini anlatsın.
Merhaba, ben Hilal Türker. Brutal vokallikle uğraşıyorum. Metal gruplarım var.
Bir insan neden brutal ses çıkarmak ister?
Yani daha şey gel- geliyor bana.
Ne?
Daha böyle canice ve daha güçlü geliyor.
<laughs> Bu sohbet nereye gidiyor?
<laughs> Ve metal müzikte
Sesin açık mı? Ne durumdasın?
açık herhalde, bilmiyorum, hiç bir şey söylemedim bugün ama.
Ha? Böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor musun mesela ısıtmaya falan filan?
Duymuyorum genelde. <laughs>
Oğlum, ne kadar zevkli ya.
Kalın tona growl deniliyor.
<laughs> Tamam.
Tabii bunun mitleri de var. Hani, bir şarkıyla örnek vereyim.
Örnek ver, daha da güzel olur. Bir